Herkese merhaba. Bu videoda Reggio Emilia eğitim yaklaşımından bahsedeceğim. Bu yaklaşım nedir? Temel ilkeleri nelerdir? Öğretmen ve öğrenci rolleri nedir? Ve sınıf ortamları nasıldır? Görsellerle ve iki tane de etkinliğim var. Bunlarla destekleyerek anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bu eğitim yaklaşımının çok buruk, hüzünlü bir çıkış noktası var. Onu anlatmak istiyorum ilk önce. İtalya'nın Reggio Emilia kentinde İkinci Dünya Savaşı sonrası yıkılan binaların tuğlalarından bir okul inşa etmek istiyorlar. O sırada çocukları eğitime devam etsin ve diğer zengin kesim gibi eğitim alabilsinler diye. O sırada bundan haberdar olan Loris Malaguzzi isminde bir öğretmen var ve bu öğretmen de bu haberi aldıktan sonra o kente gidip halka ve çocuklara faydalı olmaya çalışıyor ve bu yaklaşım da buradan ortaya çıkmış oluyor. Reggio Emilia eğitim yaklaşımı çocuklara somut yaşantılar sunarak aslında öğrenmelerini merak üzerinden gerçekleştirmelerini bekliyorlar. Şimdi temel ilkelerinden de bahsedeceğim ve daha iyi anlayacağız. İlk olarak şunu söyleyebilirim. Çocuk lider olarak görülüyor bu eğitim yaklaşımda. Yani çocuklar doğduğu andan itibaren bir öğrenme hevesiyle doğar. Onlar dinlenir, üretebilir. Çocuğu böyle çok güçlü ve değerli bir varlık olarak görüyorlar. Ve burası bence çok dikkat çekici. Bizler, yani genel bir çoğunluktan bahsediyorum, çocukların yapamadığı şeylere çok fazla odaklanıyoruz, değil mi? Yani örneğin İngilizce öğrenemiyor, matematik öğrenemiyor. Ne yapıyoruz? Daha fazla ders vermeye çalışıyoruz. Daha fazla etkinlik yapmaya çalışıyoruz ve öğrenmelerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ama Reggio Emilia yaklaşımında çocuklar neyi yapabiliyorsa o alanda çeşitlendirip zenginleştirerek daha fazla öğrenmelerini sağlıyorlar. Diğer temel ilkesi akran öğrenmesine çok fazla değer veriliyor. Şimdi sınıf ortamlarından da bahsederken söyleyeceğim. Çocuklar birbirleriyle öğreniyorlar. Çocukların sınıf ortamındaki arkadaşlarıyla işbirliği halinde ve etkileşim halinde olmaları Reggio Emilia eğitim yaklaşımı için son derece önemli. Reggio Emilia eğitim sisteminde çocuklarla resim, müzik, oyun gibi etkinlikler yapılıyor. Evet, ama bu etkinlikler böyle belli standartlarda değil de daha çok onları düşünmeye yönlendirecek, farklı materyaller kullanmasını sağlayacak şekilde uygulanıyor. Reggio Emilia eğitim sisteminde öğretmenler çok arka planda duruyorlar. Yani aslında bakıldığı zaman hiçbir iş yapmıyormuş gibi görünüp okuldaki öğretmenden çok daha fazla iş yapıyorlar. Çünkü şöyle düşünün, gün boyunca yaratıcı olmak, çocukları yaratıcılığa teşvik etmek her zaman daha yorucu, daha düşündürücü bir iştir. Bu eğitim yaklaşımında da öğretmenlerin görevi tam da bu. Çocuklara soru soran, öğretmene soru soran çocuklara yine soruyla cevap verip kendi ulaşmak istedikleri hedefe çocukların kendi kendine ulaşmasını sağlayacak öğretmenler bunlar. Öğretmenler bir problem durumu yaratıyorlar ve çocuklarla birlikte projeler geliştirerek öğrenme yaşantıları sunuyorlar. Buna örnek verecek olursak bitkileri inceleyen bir çocuk düşünelim. Merak ediyor ve incelemeye başlıyor. Öğretmen o sırada geliyor ve diyor ki sence toprağın içindeki bu tohumlar, bu bitkiler nasıl oluşuyor, nasıl büyüyorlar, nasıl bir ortam gerekiyor gibi böyle bir problemi Ortaya bırakıyor ve çocuk düşünmeye başlıyor. Düşünmeye başladıkça da toprak ve tohumlarla ilgili projeler yapmaya başlıyorlar. Bu şekilde düşünebiliriz bunu. Diğer arkadaşları da onunla birlikte projeye destek veriyor ve öğretmen de bu sırada sorular sorarak, teorisiyle ilgili bilgiler alarak neleri gözlemlediğini, neleri öğrendiğini o sırada tanıklık ediyor. Gelelim eğitim ortamlarına. Şimdi ben İstanbul'dayken Reggio Emilia yaklaşımı olan bir okulu gözlem yapmak için böyle bir fırsatım olmuştu. Birkaç öğretmen arkadaşımla birlikte böyle bir okula gitmiştik. Okula girdiğim andan itibaren ilk bir yarım saatim gerçekten oranın ne kadar dağınık olduğundan, işte yerlerde bir şeyler var, duvarlarda işte bambaşka şeyler var falan bana çok karışık gelmişti. Ama bir yarım saat içinde o karışıklıkta aslında çocukların nasıl öğrenmelerini gerçekleştirdiğini gözlemleme fırsatı yakaladım. Çünkü benim çıkıp gittiğim okulda her şey çok düzenli, etkinlikler belli bir standart üzerine asılıyor. Her şey, aradaki boşluklar bile belirli aslında baktığınızda. Birçok okulda öyledir. Ama bu tarz eğitim yaklaşımı olan okullarda ilk etapta tabii ki de her yeri çok dağınık olarak görmek çok doğal olduğunu düşünüyorum. Sonrasında çocukların bu dağınıklık ve kargaşa içerisinde ne kadar mutlu ve öğrenmelerini nasıl da kendi istedikleri gibi gerçekleştirdiklerini gördüm. Bu eğitim yaklaşımının okulunda piazza dedikleri ortak bir alanları var. Yani her sınıfın kapısının açıldığı ortak bir alan var. Bu alan neden var? Çocuklar hani dediğim gibi akran öğrenmesi, etkileşim ve işbirliği içinde olmalarını temel aldıkları için bu tarz piazza dedikleri bu alanda herkes birbiriyle, özellikle böyle molalarında birbirleriyle etkileşim halinde oldukları bir nokta. Büyük çocuklardan da bahsediyorum aynı zamanda. Hem büyük hem küçük tüm çocukların geçmek zorunda kaldıkları bir alan yaratmışlar. Çok hoşuma gitti. Ve bu alanda boş bırakmamışlar tabii ki de. Mesela bir duvarında kocaman bir ağaç vardı. Bu ağacın belli kısımları var. İşte daha küçük çocuklar kendi fotoğraflarını yapıştırmışlar. Diğer kısımda farklı yaprak görselleri var. Böyle ilk baktığınızda çok karmaşık gibi görünen ama tüm grupları etkileyen güzel bir etkinlik, sanat etkinliği ortaya çıkarmışlar. Çocukların bu kadar özgür olabildikleri yerde ben de sonrasında çok mutlu hissettim kendimi. Sınıflar dağınıklığın aksine çok sakin, ahşap ve cam kullanımı çok fazla. Bazı sınıfların yerlerinde ve tavanlarında aynalar var. Bu şekilde çocuklar kendilerini farklı açılardan görebildiği ve daha iyi gözlem yapabildiği, hayal güçlerinin geliştiği sınıflar bunlar. Sınıflarına şöyle bir baktığımızda çok fazla oyuncağın, yani böyle renkli, aslında oyuncak ama oynanabilecek bir tarafı olmayan oyuncakların olmadığını görüyoruz. Daha böyle ahşap, geri dönüşümlü olarak kullanılan ahşaplar kullanılıyor. Farklı materyallerden oyuncaklar kullanılıyor. Ben buralara sınıf diyorum ama aslında onlar sınıf yerine atölye ismini koymuşlar. Gerçekten sınıf ortamları bir atölyeyi andırıyor. Bir öğretmen var, evet, bir de Grafik sanatları uzmanı dedikleri bir öğretmenleri daha var. Çocuklar proje tabanlı çalışıyorlar demiştim. Bu projelerine destek vermek için böyle bir uzmana ihtiyaç duyuluyor. Bu uzmanla birlikte çocukların haftalık projeleri değerlendiriliyor. Kil, kolaj, heykel gibi kendilerini farklı yollardan ifade edebilecekleri birçok materyal de kullanılıyor bu eğitim yaklaşımında. Biliyorsunuz öncesinde tahtalar vardı, sonrasında akıllı tahtalar vardı. Reggio Emilia eğitim yaklaşımında genellikle tepegöz sistemi kullanılıyor. Duvara o projeye ait videolar izleniyor, renkler gösteriliyor. Aile katılımları da çok önemli bu eğitim yaklaşımında. Genellikle sınıfların bir kısmı da ailelerin yaptığı kuklalar, çeşitli etkinlikler de sınıf ortamında sergileniyor. Bu eğitim yaklaşımında kafa karıştıran bir nokta var. Herhangi bir müfredatları yok. Bence ailelerin de kafasını karıştıran bir konu bu. Sonuçta anaokulundan çıkıp ilkokul düzeyinde geçtikleri zaman yine aynı tarz eğitim yaklaşımıyla devam etmeleri gerekiyor. Çünkü o ana kadar belirli bir müfredat görmediler. Ama Reggio Emilia eğitim yaklaşımında, yani bu eğitim yaklaşımını benimseyen uzmanların görüşü şu yönde. Bizler zaten bir konudan, merak ettikleri bir konudan çok fazla çeşitlendirip, dallandırıp, budaklandırıp zaten birçok şeyi öğrenmelerine sebep oluyoruz. O yüzden herhangi bir belirli bir müfredata ihtiyacımız yok şeklinde bir açıklama yapıyorlar. Bir videomda da Montessori eğitim yaklaşımından bahsetmiştim. Şöyle gerçekçi olarak bakıldığı zaman sanki Montessori eğitim yaklaşımı günümüz şartlarına ve günümüz okul koşullarına daha uygun olarak görülüyor ama Reggio Emilia eğitim yaklaşımının çocukların merak ettirmek üzerine olduğu için gerçekten çok sevdiğim bir yaklaşım oldu. Hatta bununla ilgili bir post paylaşmıştım Instagram'ımda. Onu da örnek olarak gösterebilirim. Çocuğunuzla birlikte parka, bahçeye çıkıyorsunuz. O sırada çocuğunuz ağzında yemek taşıyan bir karınca görüyor ve çok merak ediyor. Ve bununla ilgili belki size sorular sormaya başlayacak. İşte yemeklerini nereden buluyorlar, nasıl taşıyorlar, o küçücük delikten nasıl geçiyor, orada hep birlikte mi yaşıyorlar gibi bu tarz bir karınca konusundan siz et yiyen hayvanlardan, ot yiyen hayvanlardan, hayvanların beslenme şekillerinden bahsederek aslında kocaman bir hayvanlar ünitesini, konusunu belki o an değil ama süreçle birlikte işlemiş ve öğrenmiş oluyor çocuğunuz. Reggio Emilia eğitim yaklaşımı da tam olarak bu şekilde diyebiliriz. Bununla ilgili iki tane etkinlik örneği göstermek istiyorum. Çocuğunuzla doğa yürüyüşüne çıktığınız bir gün elinizde bir kutuyla veya bir poşetle çıkabilirsiniz. Beraber yerden topladığınız dallar, çiçekler, yapraklar, bunların hepsini poşetinize doldurun. Poşete doldurduğunuz bu doğal materyallerle belki kağıt üzerine, belki yerde yapmak isteyecek. Bunlarla birlikte güzel bir resim oluşturabilirsiniz. Bir ağaç görseli yapabilirsiniz, bir çiçek yapabilirsiniz. Yine bununla birlikte bulduğunuz dal parçalarını, çiçek parçalarını böyle yerleştirip bunun aynısını çizelim, oluşturalım, bakın nasıl oluyor gibi bu tarz etkinliği, bu tarz doğadan topladığınız materyallerle iki farklı etkinlik örneği yapabilirsiniz ve emin olun çocukların çok hoşuna giden etkinlikler bunlar.
Evet, Reggio Emilia eğitim yaklaşımını anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Belki şu anda sabit bir müfredatı olan bir okulda çalışıyorsunuz veya orada staj yapıyorsunuz. Belki tam anlamıyla bir Reggio Emilia eğitim yaklaşımı uygulamayabilirsiniz ama çıkış noktası çok güzel. Çocukları merak ettirerek bu meraklarından farklı şeyler öğrenmesini sağlayacak bu eğitim yaklaşımı, belki de sadece bu noktasını ele alarak çocuklarla yapacağınız bir etkinlikte onları farklı şekillerde merak ettirerek oradan farklı konulara geçiş yapabilirsiniz. Hem çocuklar bu şekilde böyle ezberleyerek öğrenme yerine gerçekten öğrenerek, size de bu konuyla ilgili birçok soru sorarak gerçek anlamda içselleştirerek öğrenmesini gerçekleştirebilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Atladığım bir konu varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.